Bugün susamlı tavuk şeritleri salatası yapıyorum. Öncelikle daha sağlıklı olduğu için tavuk yerine 2 adet hindi göğüs eti kullanacağım. Bunu kızartmak içinse 2 adet yumurta ve susamım var. Salata içinse 10 adet kiraz domateslerim, 1 adet salatalığım, 2 adet biberim, biraz da marulum var. Sosu içinse 15 gram soya sosu, 35 gram susam yağı, 20 gram zeytinyağı, 10 gram limon suyu, 3 gram kişniş, 5 gram zencefil ve 2 adet dövülmüş sarımsağım var. Şimdi yapımına geçiyorum. Öncelikle tahtaya aldığımız hindi etlerini ince şeritler halinde kesiyoruz. Daha sonra kestiğim hindileri sırasıyla yumurtaya ve susama bulayıp bir tabağa diziyorum. Etlerin hepsini susam buladıktan sonra salata malzemelerini doğramaya başlıyorum. Salata malzemelerini doğradıktan sonra biberleri ocakta közlemeye başlıyoruz. Biberleri közledikten sonra jülyen bir şekilde kesmeye başlıyoruz. Biberleri de kestikten sonra susama batırdığımız hindileri tek tek yağ alıp kızartmaya başlıyoruz. Etleri kızarttıktan sonra salatanın üzeri için bung tao sos yapacağım. Bunun için de sos malzemelerinin hepsini bir kaba koyup karıştırmaya başlıyorum.
Daha sonra bütün malzemeleri tabağa dizip sosu üzerine dökeceğim ve sunum tabağım hazır olacak. Malzemelerin hepsini dizip süslemelerimizi yaptıktan sonra son olarak üzerine sosu döküyoruz.